Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün sizinle birlikte <clears throat> INKONBINI diye bir oyun var. Onun demosu çıkmıştı. Onu oynayacağız. Bakalım nasıl olacak, ne olacak, ne bitecek bilmiyorum. <clears throat> Ben sadece şu an Inkonbini'ye odaklıyım. Çünkü bilgisayarımda bazı sorunlar çıktı Sims'le alakalı. Ben de onu yaşamak istemiyorum şu an. Evet, şimdi ayarlayalım hemen oyun yakalamayı. Aslında INKONBINI e, Japon yapımı bir oyun yanlış bilmiyorsam. Ve e, siz Japonya'da bir markette
コンビニ店員の人生ってバラ色のわけがないと思われている。むしろ無色透明。
evet
正直私もそう思ってた。毎年夏にこの店に来るたびに、どうしておばさんがこの店を続 けるのか 不思議に思っていた。
tam yazlarımı burada harcardım ama halamın ya da teyzemin burada neden çalıştığını hiç anlayamazdım diyor.
あの 時はまたここで過ごすことになるなんて全然思ってなかった。
Önceden burada bir dakika bile harcayacağımı düşünmüyordum diyor.
でも今 年もこうしてここにいる。
Ama şu an buradayım diyor. Değişik bir oyun arkadaşlar. Bilmiyorum. Ponky Ponky Kom Konbini marketi konuşuyor. Nasıl yardımcı olabilirim? Mako. Demek oradasın. Cevap vermeyeceksin diye korktum diyor halası da. Hala Ina. Böyle bir Ina hala. Hina hala. Hina. Neyse. Sizin için çevirmeye çalışıyorum. Bir tık görmezden gelin duraksamalarımı. Sensin demek. Ama niye uyanıksın? Saat daha beş yani. Uyusana deli misin? Ya sadece uyuyamadım. Ee, bu gece senin ilk tek başına çalıştığın gece. O yüzden gecen nasıl gidiyor merak ettim diyor. Merak etmene gerek yok. Ee, her şey yerli yerinde ve e, şu anda moladayım. Ee, ve not kağıtlarına yazıyorum. Senin dediğin gibi. Kulağa güzel geliyor. Yarınki notlarını okumak için sabırsızlanıyorum diyor.
Çok emin değilim oraya ne yazmam gerektiğine dair ama, ama merak etme diyor. Kalbinden geçeni yaz. Hatırla, dürüstlük anahtardır. Her şeyin anahtarı dürüstlüktür tarzı bir şey. Yani ben böyle dümdüz çeviriyorum size. Kafayı yiyeceğim. Neyse. Ee, diğer çalışanların da senin gibi not kağıtları var. Ama onlar genelde daha çok müşteri isteklerini yazıyorlar. İşte bunu lazım, şu lazım diye. Geriye dönüp baktıklarında e, notepad'lerini açıp oradan kontrol ediyorlar ne yok ne var diye. Belki sen de bunu yapabilirsin diyor. Elimden geldiğince e, onu yazmaya çalışacağım diyor. Day shift workers always leave. E, gündüz çalışanlar genelde etrafta bırakıyorlar not defterlerini diyor. Belki bir şey görebilirsin. İlginç bir şey görebilirsin içinde diyor. Şeyden bahsetmişken, Rascals'tan bahsetmişken diyor. E, o sallapati deniyor bizim orada da, size nasıl böyle aylak, aylak çocuk e, yine bir şeyleri bırakmıştır, karıştırmıştır burada diyor. Eğer e, düzende, yani bu shelf, shelves dediği şey raflarda, aynen. Raflarda boşluk ya da e, ürünlerin yanlış yerleştirildiğini görürsen bunu lütfen düzelt. Yani eksik mal varsa al diyor. Her şeyi bitirdiğin zaman e, kapalı yazısını açığa çevirebilirsin diyor. Rafları restock yap ve ön taraftaki yazıyı kapalıdan açığa çevirmeyi unutma. Anladın mı diyor. Tamam, güzel tatlım. E, o zaman senin zamanını çok fazla almayayım. Çok fazla yapacağı şey vardır eminim diyor. Eğer aklına herhangi bir soru takılırsa lütfen beni ara. Ben bir saat daha uyumayacağım. E, iş kartının yanında şey iş kartında bulabilirsin benim numaramı. Hemen telefonun yanında diyor. Evet evet gördüm. E, not defterime her şeyi yazacağım ve asla unutmayacağım. E, eğer fazladan yardıma ihtiyacın olursa beni arayabilirsin. Görüşürüz diyor. Şansın bacağını kır. Break a leg. Böyle yaparlar bir de. Tatlım görüşürüz. Bay bay yapıyor. Şimdi ne yapmamız gerekiyor diye bakalım. I'm still not sure what to put in here, but I guess I have to write something. Okay. Um, I might take konbini workers.
Düşündüklerini yazmış. Halasının e, şeyi de ürünlerin yerini doğru yerleştirmek. iki yüz on sıfır elli bir. Okay, ay, dur bir dakika. Onun şeyleri farklıydı. Etrafıma bakıyorum. Ben cleaning supplies dediğim zaman ben bunları alamıyorum değil mi? Evet, alamıyorum. Tamam. Okey. Burada ne yazmış? Ee, tek başına geçireceğin ilk akşamında şans diliyorum tatlım. Hmm, çok fazla soda getir lütfen. Seni garanti ediyorum yarın çok fazla sıcak olacak. Ve bunu hazırlaman için zaman olmayacak. Bunlardan da almalı mıyım peki? Bakayım başka bir şey var mı? En alt taraflara bakamıyoruz zaten. Burada da başka bir şey yok. Ben bunu size oynamadan önce tabii ki denemek istedim. Ama o kadar ee, şeydim ki, meşguldüm ki. Dur kız, koyayım şunu. Hah. Bakıyorum. Tamam. Bu raf tamam. Ee, mouse kontrolü sırasında bir tık sıkıntı yaşamıştım ama şu an daha iyiyim galiba ya. Evet, şuradaki içecekleri hallediyoruz. Başka içecek var mıydı diye bakıyorum da. Bir de hmm, şunu düzelteyim. Eksik olan ne var başka?
Bu şeyin e, ne işe yaradığını merak ediyorum diyor. Lavabonun böyle burada olmasının ne işe yaradığını merak ediyorum diyor. Ama bence köpeklere falan su veriyorlardır orada. Ben öyle düşünüyorum. Yani birazcık kafanı çalıştırırsan zaten anlarsın ne demek istediğimi. E bunları koymadım. Kız aşağıda. Dur. Soft drinks diyor ama. Peki sana bir şey soracağım canım. Ee, çok affedersiniz. Elimde bira var. Freezer'a mı koymam gerekiyor birayı? Hayır. Bira soğuk içilen bir şey bir de yani. Nere, ne mi acaba? Neyse bira satmıyoruz herhalde. Ee, sipariş not defteri gibi bir şeymiş o da. Başka bir şey var mı diye bakıyorum da bir yandan. Ben bunu da buraya koyalım. Evet. Aha. Ramen buldum aşağıda. Pardon, noodle. Bakalım. Hızlı yürüme de yok bu arada. Oyun gayet çok chill ilerliyor. Kız bu şeyler neredeydi? Diğer hafta mıydı? Oyun içerisinde koşamıyorum. En çok sinirimi bozan şey bu oldu bu arada. Dur bakayım.
Gerçekten oyun içerisinde koşamıyorum. Beni bir tık bu sinirlendirdi. Buraya da giremiyorum bazen. Ya oyunla ilgili bazı sıkıntılar var, evet. Tamam. Şimdi gidip e, şey yapalım. Oyun daha demoda olduğu için bu arada sıkıntıları çok normal. Nereye kadar oynayabiliyorsun asla bilmiyorum. Sadece şey nasıl diye baktım. Mouse kontrolü falan nasıl diye baktım. Dayı, şemsiye mi aldın ya? Ne yaptın öyle? Merhaba, hoş geldiniz. Ne alacak acaba, çok merak ettim. Dergi mi alıyor? Ben burada bir şeyler yapıyormuş gibi yapayım. Yanlış mı koymuşlar? Ne, ne diyeceğim? Tost ekmeğini gerçekten... Ay, sürekli elim E S C'ye gidiyor bu arada. Buraya gideyim de o geliyor. Buraya doğru. Gelmiyor musun amca? Konuşurken onun konuştuğunu anlamak için böyle basıp geçemiyorsun. Hızlı ilerliyor. O yüzden çevirmem bir tık daha zor benim için. Hmm, ekmek istiyor muyum, istemiyor muyum? Hayır, istemiyorum bugün diyor. O zaman buraya gel. Seni yaşlı bunak, buraya gel. <laughs> Yani bu favorisi olan noodle'ları buldu.
Yardıma ihtiyacım var. Bana yardımcı olabilir misiniz diyor. Evet, buyurun. Merhaba, hoş geldiniz. Bana soru sormak ücretsiz. <laughs> Feel the free. Hayır, bunu öyle bir şey değil bu arada. Yani bana ne istiyorsan sorabilirsiniz <laughs> diyor. Kendi esprime kendim güldüm sabah sabah. Ee, eğer yardımla, yardıma ihtiyacınız varsa ee, soracağım, teşekkür ederim diyor. Hmm. Burada yenisin değil mi diyor. Ee, yüzün çok tanıdık diyor. Sanki burada daha önce çalışmışsın ya da her zaman çalışıyorsun gibi bir şey diyor. Bu arada çok çeviremedim. Ee, belki ben halama benziyorumdur. Geçen haftadan beri burada çalışıyorum. Ee, diğer dönem başlasın gideceğim buradan. Şu anda benim son haftam bu yerde diyor. Aa, anladım. Demek ki halana yardım ediyorsun. Güzel, güzel. Bekle. Bir dakika bekle. Senin hala dediğin kişi aslında bu yeri işleten. Evet o. Aha, şimdi anladım. Şimdi ilgimi çekti. Biliyor musun? Ee, on senedir buraya alışveriş yapmaya geliyorum. Ve sana söyleyebilirim ki ee, dünyanın dönmesi için, yanlış çeviriyorsam düzeltin lütfen. Dünyanın dönmesi için birkaç bir şey varsa halan da onlardan bir tanesi. Yani çok iyi bir insan demeye çalışıyor. Gizlice şeye girmiştim diyor. Aa, bu bahsettiği çocuk. Niye söylemeyeyim ya? Halana söyleme diyor buraya geldiğimi. Biraz işler karışık, o yüzden sana anlatamayacağım diyor. I am chief. Okay. Halan gelmeden ihtiyacım olan şeyleri almalıyım diyor. Çabuk olmalıyım. E ne istiyordun?
Benim kedim bu aralar birazcık değişik davranıyor. Artık sarılmama izin vermiyor diyor. O yüzden şu anda buraya geldim diyor. Benim prensesime en yüksek seviyede yemek verebilmek için, tatlı verebilmek için diyor. <laughs> Belki de sadece biraz sevgiye ihtiyacı vardır biliyorsun ya diyor. Hypoallergenic cat food. Green pea. Hypoallergenic. Bunları benim yazmam lazım. Ben B on ikisi eksik bir insanım, tamam mı? Tamam. Bakayım. Ha dur şöyle bakacaktım ona da. Nereden? Ha. Ya bakıyorum bir sus ya. Green Pea formülayı nereden bulayım sana? Bir dakika durur musun? Bunda yok değil mi? Yok sanırım ya. Ay yok yok. Aa varmış. Hypoallergenic ve Green Pea formula diye bir şey yazmıyor ki.
Ha, bunların arasında ama. Ha, tamam bu. Ay görmemişim ben. Başka bir şeye bakmış mıydınız diyor. Ben olsam kedime iki tane alırım. Sen niye şey yaptın ki? Kasaya mı geliyorsun? Okey. Basılı mı tutmam lazım? Ne yapacağım? E dayı. Bu nasıl dönecek be? İşte bundan bahsediyordum size. Tamam. bin elli. dokuz yüz elli vereceğim sana. Ne? Hayır. Fazla verdim. Ha yok. Tamam o şeymiş. Tamam. Orada kalanı şu kadar daha vereceksin yazıyormuş. Oyuna alışmak bir tık zaman alıyor ama bence güzel. Alışveriş yaptığınız için teşekkür ederim. Tekrardan gelin. Çok yardımcı oldun bugün. Gerçekten çok teşekkür ederim. Alışveriş yaptığım tek yer burası. Kesinlikle geri döneceğim. Ekmekleri yanlış yere koymuşum. Ondan şey yapıyor. Biraz yanlış bir şey mi yaptım?
Yeah. Yeah. Evet. <laughs> Hmm, mutlaka listemde bir şey eksik olduğuna eminim diyor. Hmm, Kafamda o kadar çok dolu ki diyor. O kadar dolu ki kedim bile artık beni sevmiyor. Beni sevmiyorlar. <laughs> Weather will change. Herhangi bir işaret görmek için yukarı bakıyorum ama diyor asla bir şey yok diyor. Kendi işaretimi bulabileceğime inanıyor musun diyor. Ne bileyim kanka ben. Yarın harika olacak biliyor musun? Ve yarın kötü de olabilir. Ama kim takar? Bugün çok endişeliydim. İlk başıma burada çalışacağım için. Ve bir hafta içerisinde tekrardan üniversiteye geri döneceğim. Gelecekte ne olacağımı bile bilmiyorum. Ama gün sonunda sadece sana ve bana bağlı. Burada olmak ve bu mekanda olmak sadece sana ve bana bağlı. İçerideki havanın tadını çıkar. Ve düşününce benim içim huzur doluyor diyor. Yani evet, belki de bugün işaretini bulamamış olabilirsin. Ama mutlaka bulacaksın. Belki de sadece... Pardon. Ee, bulmuş o daha önceden bulmuş olabilirsin ama fark etmemişsin. Diyor. Biliyor musun? Gerçekten Hina'nın yeğenisin. Grand Kitas'ın torunu demek ama. Tamam gidiyorum ben artık diyor. Evde yapacak işlerim var. Sen en iyisini dedin ama kim takar? Belki bulurum, belki bulamam. Aman. Ne diyecektim diyemedim neyse. Evet tamam. Hadi. Hadi bay bay. Bay bay. Bay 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 bay. Bay bay. Başka bir şey gelecek mi acaba bu akşam? Şifreler burada duruyor diyor. Bir şeye mi ihtiyacın oldu? Girişte duruyorsun. Belki de bir şey unuttuğunu düşündüm. Ha hayır, bugün bana çok yardımcı oldun. Çok teşekkür ederim. Ben aslında bir şey bekliyorum. Gel yukarı bir bak. Gördün mü diyor. Noodle'ların şeyine, rengine, kaplarının rengine benziyor falan diye böyle şey yapıyorlar. <clears throat> Belki de iyi havanın geleceğinin işaretidir diyor. Evet, yağmur dindi.
雨降る夜勤がやっと終わって、夏の儚い花火のように消えていく。とあるお客さんが私に悩みを打ち明けてくれて、心を通わせることができた気がする。おばさんの指輪が入り口近くのシンクで見つかった。
確かにコンビニ店員の人生はバラ色ではない。でもこうして夜にあった出来事を書いていると、ちょっとした喜びが胸に湧き上がってくるのを感じる。繰り返し棚に商品を補充したり接客をしたりするこの仕事 にはある 種の特別な魅力がある。
Burada çalışmanın ne kadar güzel olduğunu anlatıyor kendince.
冷蔵庫の稼働音がブーンと静かにリズムを刻んだ。コンビニの仕事には思っていた以上の何かがあるような 気がしてきた。
Bu iş düşündüğümden daha derin bir iş olabilir diyor.
まるで まだ見つかっていない秘密の材料があるみたい。そんなものが本当にあるかどうかはわからない。でも一つだけ言えるのは、私はそれを見つけたいって思ってるってこと。
Gerçekten hayattaki amacımı bulacağıma inanıyorum diyor. Bence güzel bir oyundu bu arada. Bitti mi böyle? Bu kadarcık mıydı? Okey. Çok sevgili YouTube, sizinle burada kalalım efendim. Kendinize çok cici bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın ha. Sonraki videoda görüşürüz artık, yeter. Abone olun. Abonelikten çıkmayın. Hı.